Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor'ın 6. bölümüne karşınızdayız. En son bizi bu devletten <laughs> çaldığı bölgeyle beraber yaptığı küçük küçük ve korunaklı evinden kaçmaya çalışıyoruz. Devletten çalıyor. Al şunu, al şunu, al şunu. Aldım, tamam. İstediğin kadar yakala. Güzel, onu aldık. Ha, orada bak kapı girişi var, hatırladınız mı? Oraya bak, bak sağ taraftaki. Şuraya çık, kaç kaç kaç. Ha, şurada kapı var. Bu ne lan? Oğlum devletten yani çalacağım diye köpek balığı yerim yaparsın cidden baba. Oh. Oğlum. Direkt yakaladı lan. <laughs> Altıma sıçtım. Oraya da bakamadık ki adam akıllı bir. Kilitli bu kapı. El fenerini alalım. Bak benim tahminimce buradaki suyu boşaltıp şuraya gitmemiz lazım. Bak ya donduracağız. Bak şurada görüyorsunuz vana var. O vanayı mı açmamız lazım sizce? Okey, buraya çıktık. Sonra ne yapacağız? Düşünelim, düşünelim. Ne yapabiliriz şimdi? Başka bunda ne yapabiliriz ki?
Bize bir vana lazım. Bir dakika ya, bir dakika. Şunu bırak. Tamam. Şu kalsın istiyorsanız. Bak aşağıda bir tane yer vardı. Hatırlıyorum bak. Ben de oradan ben ilk başta kaçmaya çalışmıştım. Oraya mı gitsek? Evde şu an. Uzaklaştım. Evde galiba o. Bir kutu alalım. Ya kutu lazım bize. Nereden gördün ya? Okey, sorun yok. Onu ben bilerekten eve çektim. Bunu nasıl çıkaracağız? Bir kutu daha mı lazım acaba?
Nereden görüyorum ben şerefsiz. Yakala. Oraya koydum diye düşünüyorum. Ha, gece oldu. Görme. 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 Görme, git. Git. Git, ecdadını öperim çocuk, git. Git. Yukarı çıkıyor. Git. Git. Arkadaşlar bu alınmıyor. Bir dakika. Şu oyunun bir 5 dakika ayarlarına bak, izin verirseniz ayarlarına bakacağım da. Bir 5 dakikacık bakayım. Galiba öyle bir şey yok ya. Göstermiyor. Şu ne lan? Görmüyor, görmüyor. Okey, okey. Geceleri görmüyor galiba. Bu bana açıldı.
Tutma, tutma ışığı, ışığı tutma, söverim bak, vallahi söverim. Ah, görmüyor. Allah'ım gündüz yapma lütfen. Lan gitsene. Ya okurum git. Anasını satayım, git git. Oh. Bu ne lan? Yok ben gelmem. Ya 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 ya. Adam bizi süpürgeyle çekti ya lan. Dedim ben vizyonuna tüküreyim. Allah Allah. Yine olmuyor bak. Şurada başka ne var? Oraya vana lazım bak, gördüm harita bak. Şuraya vana lazım. Oradaki vanayı mı kırsak? Bir dakika. Bir şey kırdı zaten. Göremez, göremez, göremez. Saklandım ki. Nasıl yapacağız? Ben cidden bakmam lazım galiba. Şimdi aga bak, ben şu an bu oyunu durdurdum. Neden şu 2 saat eve gelir şimdi, işimizi bozar. Aga ne yapacağız? Şimdi oradaki vanayı sökmemiz lazım diye düşünüyorum. Yani mantıken öyle yapacağız. Şu an biz onun evindeyiz değil mi? O da dışarıda şu an. %100 dışarıda. Biz bir şunun evine bir bakalım diyelim bence. Bir bakalım aynen. Ondan sonra zaten çözeceğiz olayları. Ananı satayım. <laughs> Bir dakika. Tam şuradan geçecek bak, izleyin. Ya buradan geçecek ya da bakıyoruz. Sağdan gitti. Yakalanayım ya. Ya da yakalanmayayım. <laughs> Vazgeçtim. Vallahi vazgeçtim. Göremez, göremez. Göremez. Ulan gelmek mi istemiyorsun, anlamadım ya. Cık. Banyoya bile girmedi. Evin içerisinde <laughs> çıkamıyorum. Kafayı yiyeceğim. Acaba yakalansam baksam mı ya? Oğlum ben bu dürbünü ne yapacağım acaba? Merak ediyorum. Dürbünle ne yapabilirim onu düşünüyorum şu an. O vanayı söktü. O vanayı taksak, oradaki vanaya taksak. Allah Allah. Kaç dakika olmuş ya, bir bakayım ben. Hı, tamam. Şu an biliyorum, yakalanmak istiyorum. Vallahi ciddiyim. Bakayım. Bir bok olmamış buna. Allah Allah. Yanlış bir yerde yanlış bir şey yapıyoruz ama. Bak böyle de iyi. Şurası neden var acaba, merak ettim ha. Tuzak kuruyor it. Oğlum bak yeter lan, söküleceğim mi? Bu bana sökülmüyor ha. Ciddiyim bak, bozukluk var. Acaba şunu mu çalıştırmadık? Bakalım. Şunu niye çalıştıracak bir? Dönmedi lan. Döndüremedik aga. Bir de elektriğe bakalım. Elektriği çıkaracağım ya vallahi bak. Yani canım sıkıldı. Yeter artık. Ne derecesi kaç? Bak kırmızıya gelmemiş hocam. Kırmızıya onu sokmamız lazım. Neredeyim lan? Ya değişik değişik yerlere sokuyorlar. Ana hastanedeyiz. İyi adam yaşıyor ama şu an kimse yok. Yatak yaşıyor, güzel. Yatak ölü. Doktor bey, yatak ölüyor.
Aga be. O kim lan? Aa, Kazım amca. Aga be. Kazım amca be. Üzülme ya. Oğlum bu kaybetmiş lan, ölmüş lan. Ben dedim belki hastanede kurtarırlar diye düşündüm de. Kazım amca be. Gel lan elini öpeceğim vallahi bak. Eli öpecek adamsın kısaca da. Biraz el öpten çalıyorsun. Psikolojisi bozulmuş lan galiba. Lan bize mi bozuldu lan psikoloji, onu merak ediyorum şimdi ha. Aga be. Aa, gidiyoruz mu? Ha tamam. Çıkış varmış lan. Ben diyorum nereden gideceksin anasını satayım. Ha bak, su akışı oldu. Tamam mı? Bir yerde daha su akışı yapmamız lazım. Nerede var? Neresi eksik? Acaba şuraya girebilir miyiz? Nerede gördün lan o? Hadi gel lan, süpürgeyle mi çekeceksin? Merak ediyorum ha. Çekemezsin amca, çekemezsin. Çekebilirmiş. Oğlum o kadar güçlü bir elektrik süpürgesi daha yapılmadı bak. Amca göremez ki. Bak buraya da bana lazım. Şu an her yere bana lazım. <sighs> Oradaydı lan, dibimdeydi. Gidiyor, gidiyor. Bir bok yaptık ama.
Nasıl halledeceğiz lan? Ya arkadaş. Bizim girdiğimiz durumlara bak ya. Yakışır mı bize be? Hayır aga, çözemediğim şu. O vanayı nasıl çıkaracağız? O vana bize lazım. Onu tam anladık. Ama yani bilmiyorum yani. Yakıştıramadım. Şimdi biz nerede hata yaptık? Onu da düşünüyorum, biliyor musunuz? Düşün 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 düşün. Oğlum şuraya geçemeyeceğiz mi lan? O şu an evde değil mi? Aa, şurada bir tane daha vana var. Hah be, oldu lan. Ver aga şunu. Şimdi çıkıyoruz yukarıya. Yani şu an bir gece ya, sorun olmaz aynen. Gece olduğu için sorun yaşamıyoruz Allah'tan ha. Gece olmazsa bok yoluna gidiyoruz. Ananı satayım. Adam devreye geziyor anasını satayım ya. Görmüyor, görme, görme, görme. İt, it, it. Görme, it, it. Yukarı doğru çıkıyor. Tamam. Başka vanalık yer var mı lan? O kazan dairesi var değil mi? Enayi. Yetişemez ki. Yetişemez ki. Görme, görme, görme. Oh, hareket mi? Görme ki. Oha. O ne, sen saklanmaç oyunu kendi kendine. Ananı satayım. Değişikmiş. Değişik değişik şeyler arkadaşım ya. Şimdi şu kazan dairesine bir girelim aga.
Ananı satayım. Ya camı sal da bir camla oynayacağım ya. Sal ya. Sal beni hocam. Uğur böcelikte kaçtı mısın? Aran sattı. <laughs> Ben bu adamla oyun oynarım. Ciddiyim, oyun oynarım ya. Bak her tarafında. Gece olunca yapacağım. İttik değil mi? E bassana lan. Biraz bekleyelim. <laughs> Masayı vurdum bana satayım. Aa, kaç dakika oldu? Tamam arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Diğer bölüm buradan devam edeceğiz. Like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. İyi günler diliyorum. Görüşürüz.